iki Mayıs Cuma Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi en iyisini yapmak için karşınıza çıktım. Umarım yarın doğru gidişatın bizi bulduğu, atların doğru koştuğu, jokeyleriyle bütünleştiği güzel bir yarış günü olur. Yaklaşık iki haftadır at yarışlarında enteresan sonuçlar çıkmaktadır. Dikkat edin, malumunuz sezon döndüğü için birkaç zaman böyle gidebilir. Atlar oturana kadar değişik sonuçlar gün yüzüne çıkabilir. Bugün bir Mayıs, iki Mayıs'ın videosunu çekiyoruz ama işçinin, emekçinin bayramı da kutlu olsun. Tüm emek veren dostlarımıza selam olsun sevgili dostlar. dokuz koşulu program var. İstanbul'da Cihangir Nadas koşuları. Gazi öncesi provalar gerçekleşecek. Orada da tüm atlara başarılar diliyorum. Bursa'da dokuz koşulu programda her zaman olduğu gibi yedili plaseden başlayarak bana göre şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de ilavelerle kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Her daim keyif almaya özen gösterin değerli dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte başlayacak altılı ganyan heyecanı, özellikle koşmuş olduğu yedili plase heyecanı, özellikle koşmuş olduğu son çim pist yarışında etkisiz kalan, daha önceki kum pist yarışlarında hep başarılı koşan, bugün de apranti indirimini alıp doğru yere kalacak isimlerden biri olan, sonlarda sallana sallana gelmesini beklediğim iki numaralı Biba en yakın rakibi önünde birinciliğin güçlü adayı olmak için koşacaktır. İnandığınız isimler varsa yedili plasenin ilk ayağında küçük dokunuşları yapabiliriz değerli dostlar. Her zaman söylüyorum, at yarışlarında Arap atları zordur. Sonuçlar zaman zaman enteresan haller alabilir. İnandığınız bir isim varsa küçük dokunuşta kıymetlidir. Zeloş Hanım yazmış, alkış göndermiş, selam olsun. Hasan Erbey iyi akşamlar abi demiş, selam olsun sevgili dostumuza. Cengiz Çevik iyi akşamlar, selamlar demiş. Orna da selamlarımızı gönderelim. Dördüncü koşu altılı ganyan heyecanı başlayacak. Bir numaralı Ex-Boyfriend son yarışında doğru yerde kalsa da viraj üzeri yanlış yere kalan, hücumunu yapan, çok da yıpranmayan. Ufak bir yağmur yağdı bugün Bursa'da sevgili dostlar. Tatlı bir yağmurdu. Yarın da aynı yağmurun yağmasını bekliyorum. Pist dört nokta üçü bulabilir, üç nokta sekizi bulabilir, dört nokta beş olabilir bilmiyorum ama umarım yarışlar çim pistte koşulur. Çünkü yarınki yarışların Çim pist seyir zevki başka olacak. Bir numaralı Ex-Boyfriend de bana göre koşuyu pusu diye tabir ettiğimiz yerde takip edip hücumunu yapıp gayretini gösterip kazanmak için koşacak. Ama tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir, değerlidir. Tuttuğunuz bir isim varsa yazın. Zaten bu koşuda ön plana yarın A G F'de de iki isim çıkacak. O iki isimden biri kazanmak için koşacak. Bakalım kazanan kim olacak? Geldik günün beşinci koşusu sevgili dostlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle ikinci beşli ganyan heyecanı başlayacak. on numaralı Varda Vela. El değiştirdikten sonra hep üzerine koyan, karşılarda etkisiz kalan, düzlüğe çıkınca hücumunu yapan, geçmişte bu pistte başarılı yarışları bulunan, Lavender'ın da öz kardeşi olan, idman pisti bu hafta çok sağlıklı olan on numaralı Varda Vela birinciliğin güçlü adayıdır. Hamleyi doğru yere yaparsa, istediği sürati ki, ki bu sürate çıkacak isimler var, bulursa sonlarda Onur Atmaca ile on numaralı Varda Vela birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Oldu da aksilik oldu. Aşırı yağmur yağdı. Pistler değişti. İlk ayakta yine bir numara, ikinci ayakta yine on numara bana göre şanslı olacaktır sevgili dostlar. Atlara inanın demiş. Atlar her zaman bizim için kıymetliler. Onlar bizim için değerliler. En yakın dostlar, satmazlar, üzmezler, kırmazlar, yalan söylemezler, dinlerler en önemlisi. Atlar bizim için kıymetliler sevgili dostlar. O yüzden atların değerini bilmek lazım ama at yarışlarında da iradeye sahip olmak lazım. Geldik günün altıncı koşusu. İkinci dörtlü ganyan. Çim pistte gerçekleşecek yarışta start aldığı son yarışında hayli başarılı koşan, bugün de bana göre rakiplerinin birçoğunu önüne alacak olan, düzlükte de vitesi arttırıp sonlarda etkili bir hücum yapacak olan üç numaralı Dragon Blue sevgili dostlar. Nurettin abi geçen hafta iki tane yarış kazandı. Bugün de bana göre Dragon Blue'yla kazanmak için koşacaktır. Tabii ki inandığımız isimler değerlidir. Küçük dokunuşlar kıymetlidir. Yer verelim, tuttuğumuz bir isim varsa inanalım, üzerine gidelim kıymetli dostlar. Ve geldik son üç koşu Bursa'da yarış heyecanında son üç koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların anlatımlarını, detaylarını, hepsinin tempolarını, önde gidecek, bekleyecek safkanları öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Doğru oyun at yarışlarında önemlidir. Bakın bugün sadece Ankara'da bir koşuda Dragon Kingdom markası Dream Mon'dan birçok dostum belki günü belki birkaç günü kurtarabiliyorlar. O yüzden zor yarışlarda kaçmak, kaçak oynamak kıymetlidir. Bugün İzmir'de de Ankara'da da dostlarıma ses kaydını paylaşırken söyledim, at yarışı bitmez. Uzak durun, kötü yarışlar can sıkar sevgili dostlar. Ve geldik günün yedinci koşusu, beş ay ara sonra koşmuş olduğu yarışını hayli kontrollü kazanan iki numaralı Seliboy yine kendine has rakipler yanında start alacak. Zaman zaman başarılı koştuğu yarışlarını biliyoruz. Bugün de bana göre hamleyi doğru yere yapacak olan iki numaralı Seliboy, kendisini tanıyan pilotu Cem Altun'la birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İnandığımız isimler varsa yer vermeyi unutmayalım. Ve geldik günün sekizinci koşusu. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde baktığımızda yarışa zor bir koşu bizi bekliyor. Hani hiç ummadığınız bir atta çıkıp gelip can yakabilir. Ortalığı yangın yerine çevirebilir. At yarışlarının ne kadar zor olduğunu gösterebilir. Ama özellikle bir isim var. Ankara'dan buraya gelecek. Sevgili kardeşim Tolga Süslü. Selam olsun. Çok da severim kendisini. Onun imza atacağı, antrenörlüğünü yaptığı iki numaralı Touch of Sleep. Annesi sevgili dostlar Fast Turtle bir Sultaniye yavrusu. Sultaniye bir gazi şampiyonu Divine Art'ı verdi. Böyle bir kan hattına sahip olan, her ne kadar baktığımızda birçok rakibinin de kendi halinde başarısızlığı görünse de ben Kadir Tokaçoğlu'yla doğru yere kalıp ilk kez çim pistte çıkacak olan, sahanın yumuşaması da lehine olacak iki numaralı Touch of Sleep'in sonlarda etkili gelerek bir yerlerde çıkıp kazanan olabileceğini düşünüyorum. Bakalım neler yapacak. Ve geldik kapanış mücadelesi. Güne noktayı koyacağız. Güne noktayı koyacağımız yarışsa bir Arap mücadelesi olacak. Coşkun Tiryaki emeğine sağlık. Fazla öde, özletme saygılar demiş. Elimden geldiğince imkan buldukça zaten sizlerin karşısına çıkıyorum. Onun dışında grubumuzda detayları her gün Doğu illeri hariç anlatmaya çalışıyorum. E, zaten en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama oynadığımız oyunun at yarışında unutmuyoruz. Ne diyoruz? Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır. Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Bu hayatımızda tuttuğumuz insanlar için de geçerlidir sevgili dostlar. Ve İbrahim Dündar Demir işte selamlarını, sevgilerini iletmiş. Kapanış noktayı koyacağımız yarış. Çelik gibi durur mu bilmem. Mert olur mu onu hiç göremem. Ama doğru yerde kalması halinde bana göre kendi atıyla Cemal Paso pistte yumuşarsa bugün sonlarda diri kalacaktır. Önüne at alır mı? ikiye üçe yatar mı? Onu yarış vakti gösterecek. Ama hazırlıklarıyla dikkat çeken, son yarışlarında kendini bulan, yine sevgili kardeşim Ahmet Mantaş'ın da imza attığı, antrenörlüğünü yaptığı bir isim olan on altı numaralı Çelik Mert sonlarda diri kalacaktır. Diri kalırsa Kaysbert inadıyla da kazanmak için koşacaktır. Ama her zaman söylerim, inandığımız bir isim varsa mutlaka yer vermeyi unutmayacağız. Bakalım neler izleyeceğiz. Hemşerilerime Malatya'ya selam olsun. Tüm dostlara selam olsun. Bizi izleyenlere selam olsun. Sonrasında izleyeceklere selam olsun. Bir kez daha alın teri, işçinin, emekçinin bayramı da kutlu olsun sevgili dostlar. dokuz koşulu programı üçüncü koşudan başlayarak sizler için detaylandırdım. Umarım hayatınızda, yanınızda hep iyi insanlar kalsın. Sizi seven, sayan insanlarla birlikte olmanız dileğiyle. Hayırlı cumalar diliyorum. At yarışlarına çok kafa takmayın. Paranızı çok harcamayın. İradenize sahip kalın sevgili dostlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım her daim sağlığınız yerinde olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.